Arkadaşlar Modlu Minecraft'a hoş geldiniz. Aa, geldik. Bir etrafın yüklenmesini bekleyelim. Ya da beklemeyelim ya. Az yolu. Bak bir drop var ama alışılır. Şimdi benim bu tarz serilerde ilk önceliğim bir kere size şey göstermem lazım. Burada gördüğünüz yaratık ayı. Ayılar tehlikeli. O yüzden yanlarından böyle geçeceksem bile uzağından geçerim. En başlarda oyunun en azından öyle diyeyim. Niye birinci dakikada backup aldı server? Peki. Şuradan geçelim. Hatta bunu böyle bir geçirebilirsek. Arkadaşlar ayıyı görüyor musunuz? Yanlış tuş. Ha, burada. Abi bu mod paketi daha iyi maden zanaatları mı? Aynen öyle kardeşim. Abi şimdi bunları kazsak yeterli sanırım. Kol kazmaya gerek var mı gerçekten bilmiyorum ya. Dürüst olayım. Hiç ihtiyacım olacak mı hiç bilmiyorum. Bunu atalım. Modun en güzel yanlarından biri envanterinde crafting table varsa buradan direkt crafting table açabiliyorsun. Şöyle yapalım. Bir de şöyle yapalım. Burada değişik ağaçlar var sanki ha. Bakalım mı be? Aa! Ne bu? Rainbow Eucalyptus Wood. Peki. Daha bir şeye benziyor. Gömeriz. Peki neden bütün ağacı birden kesmiyor? Aa. Bir kısmını kesti. Çok saçma. Max tree size 100'müş abi. Ha, bunlar birbirine dokunuyor ya, o yüzden büyük ihtimalle. Gay ağaç. Peki abi. Evet. Bakalım gerçekten öyle mi ya? Bir merak etmedim değil. Abi çok lacivertimsi ya. Ne diyorsun? Peki yani loglarla bunun farkı ne hocam? Ha, yok bir farkı. Mavi. Bu arada bu kullanılır ha. Güzel bir ağaç şekliymiş. Buradan birazcık şey alalım. Sapling alalım. Şöyle dokunmayan birbirine. Burada 100'den fazla var mıdır? İyi, kırdı çoğunluğunu. Burayı da kırsan.
<clears throat> Twitter feministi galiba. Ne? Anlamadım. Ha. Mavi. Okey abi. <laughs> Benim beynim niye yavaş çalışıyor bugün ya? Daha var mı acaba sapling'i? Neyse iki tane yeter ya. Kafidir büyük ihtimalle. <laughs> Abi insanları saç rengine göre yargılayamazsın, tamam mı? Yargılarsın bu arada, öyle bir yargılarsın ki. Kim yapmış ya? Allah Allah. Kim? Bir düşüneyim. Şuraya doğru bakalım. Kaç FPS alıyoruz? Ben burada göstermemem gereken bir şey gösteriyor muyum? Sanmıyorum göstermemem gereken bir şey gösterdiğimi. 116 FPS alıyoruz. İyidir şu an görüntü kalitesi. Suya dalınca bir şeyler öğrendim. Şurada bir duman görüyorum, oraya gidelim. Aa, kamp var. Yağmalarız hocam, olur. Aa bak, yataktır bu. Bakalım neler varmış. Gömeriz. Aa. Arkadaşlar Konya mı burası? Bunlar Konya'daydı değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, tadını çıkarta çıkarta 46 yıldır oynadığım Skyrim'de ilk ejder setimi yaptım. <laughs> Allah Allah. Yapmadık mı ya Minecraft'ı? Şey misali. Panda misali. Bir dakika bir dakika. Bu evin altında niye böyle bir tünel var? Bir dakika. Ben bunu bilmiyordum. Taklacı bir tünelmiş. Ne Konya'sı? Alo. Neresiydi ya o balon olan yer? Ustam sen bilirsin. Aa arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay, hangi köylüyü kurtarmalıyım? <laughs> O YouTuber'lara dönüşüyormuşum değil mi birden? Yani trade yapmak... Hadi körleyelim lan. İki şey de vermişler burada bize. O yüzden çevirmeyelim mi şunu bir? Bir hayat kurtaralım be abi. Bir hayat kurtaralım be abi. <clears throat> Peri bacalarını mı diyorsun? Ya evet, sanırım oradan bahsediyorum.
Dungeon tarzı, mancın tarzı yerler oluyordu. Onlardan yok mu ya? Kumsalın yalnız rengine bakın. Burası da güzel mekanmış da. Şimdi burayı yerleşsem her yerden uzak. Zombi doktor olduk abi. Kanka Konya'da en fazla Mevlana türbesi vardı. Oraya gidersin. Onun haricinde tarlalarda gezersin. Ayrıca mayın tarlası oynarsan eğlenceli yer bence. Ya mayın tarlası değil de yürüdüğün yerin altından kayabilme ihtimali birazcık korkunç değil mi ya? Black Sand mi? Ney? <clears throat> Yanlış yere bastığın an düştün, çok komik. Değil mi ya? Böyle trap gibi gerçekten. Konya'nın trap'i meşhur diyebilir miyiz peki? Sevdiğim kız etli ekmek bizim oranın deyince benim surat ifadesi. Aa. Bak bak sen şeyde SMP'de hep aradığın yer senin. Bütün SMP'lerde burayı buluyorsun sen. Aa, Iron. Gömeriz. Ama Red Rock almam hocam. Şimdi burası enteresan yerlere benziyor. Ama hadi bu tarafa doğru gidelim ya. Vazgeçtim diyecektim de. Panda ararken buluyorum ben bunları hep. Ha. Pardon kanka. <laughs> Birazcık şey böyle yavaş okudum. Ben böyle salak gibi bir yere koşup öleceğim değil mi? Abi nereye gidiyorsun? Kanka yani şu an oturacak bir yer arıyorum. Öyle diyebilirim. Ve böyle işte gezmelik yerler bakıyorum. Mesela şurası kesinlikle gidilecek bir yer gibi. Ama map'teki simgeyi görüyor musun? Birazcık korkuncuma gelmedi değil. Bir tane var ama hallederiz herhalde. Değil mi? Çoğalmazlar. Çoğaldılar. Şöyle yapalım. Şunu ver. Ne olacakmış ki? Oo. Oo. Şaka mı? Lan cowboy hat. Tamam bak bunu videonun başına koyarım.
Kanka şundan alırım ya. Şunu alırım kanka. Şunu ikiye alalım. Kitaplar falan, envanter düzeni zaten yani olabileceği en kötü seviyede. Aga. Aga nereye geldik aga? Aga nereye geldik aga? Ruh kasabasına geldik aga. Aga bakalım. Aga kapılar kapatılmış. <gasps> Aga görüyor musunuz evin halini? Aga leş gibi uyuz oldum bak, takıldım yine. Ya Ahmet Aga RPS yapıp neyse. Yapıp o şekilde oynamadım mı oyun diyecektim de vazgeçtim bir anda. Instant regret. E hocam burada hiçbir şey yokmuş ya. Ha şurada bir barrel var lan. Görmemişiz. Kitap var burada. Aga çok pis uyuz oldum. Leş gibi uyuz oldum aga. Buradan oldu lan. Aa köprü var lan. Buradan biri geçmiş ama ismini söyleyemem, anladın mı? Şimdi o köprüden geçeceğim, para isteyecek benden kanka. Leş gibi uyuz oldum aga ya. Aa lan. Sen bana vurmayacaksın değil mi ya? Bakayım. Ama siz zaten hayaletsiniz hocam. Niye vurasınız ki, değil mi? Değil mi hocam? Değil mi hocam? Vurmanız için bir sebep yok yani. Ghost. Vurmadıkça vurmaz ya bence. Ne diyorsunuz? Aga yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben buradan... Aga leş gibi uyuz oldum aga. Sticklerinizi çalarım aga. Zaten her şeyiniz çürümüş. Ben burayı niye hala lootlamaya çalışıyorsam. Aga benden uzak durun aga. Fire protection alırız. Kitaplar da boşa gitmez. Ver aga kitap. Tamam, benim max'ım buradadır. Burada durma sürem bu kadardır aga. <clears throat> Tamam çıkalım geçelim gidelim. Ya ben yine şey göndermesi yaptım değil mi? Bu sefer de canlı yayında yaptım ya, neyse. Neyse köprüden geçelim de belki kendimizi affettiririz aga. Aga bak kullanıyorum aga valla. Kimse geçmiyor ama ben geçiyorum aga. Sıkıntı yok.